İyi geldi yani sanki.
İstersen de bir tane al.
İki tane.
İçiyor.
Tatvan Devlet Hastanesi'ne geldim, ek hizmet binasına. Önce bir diş çekimi yapacağım. Daha sonra dişlerimi protez yaptıracağım.
8 için mi arıyor?
Buradaki arkadaşlar doktor olsun, hemşire olsun, çalışanlar olsun gayet memnunuz hizmetlerinden dolayı. Kendilerine teşekkür ediyorum bu konuda.
Burada hastaların mağdur olmaması adına ve çevre ilçelerden gelen hastaların mağdur olmaması açısından burada her türlü tedavi hizmeti vermekteyiz. Gelen hastalara diş çekimi, dolgu, kanal tedavisi ve protez hizmetleri, bunun yanı sıra diş taşı temizliği hizmeti vermekteyiz. Hastalar tedavi açısından gayet memnunlar.
Kahveniz geldi, isterseniz kahveyi için.
Buraya yaklaşık günde 150 hasta gelmekte. 6 hekimimiz bu hastaların tedavisi için elimizden geleni yapmaktayız.
Yeni getirdim şimdi. Konuşalım.
Burada hastalarımız sevk ihtiyacımız ileri derecede cerrahi tedavilerde sevk ihtiyacımız oluyor. Ve bazı uzmanların yapması gereken işlemlerde çevre illere, üniversite hastanelerine sevk ediyoruz. Onun dışında gelen hastaların tedavileri büyük bir oranda karşılanmaktadır.
Şu ucu daha geniş olan ince getirsen.
Hastanemiz sadece Tatvan halkına değil, çevre illerden gelen ve çevre köylerden, illerin köylerinden gelen hastalara da hizmet vermektedir. Sosyal güvencesi olan hastaların yanı sıra güvencesi olmayan hastalara da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışmaktayız.
466 bunlar doğru değil mi? Sıkıntı yok.